Bu videomuzda sizleri iki bin altı iki bin yedi sezonu Türkiye Kupası yarı final eşleşmesine Trabzonspor Kayseri Erciyesspor maçlarına götürmek istiyoruz. O sezon gruptan çıktıktan sonra Bordo Mavililer Gaziantepspor'u, Kayseri ekibi ise Galatasaray'ı kupa dışına etmişti. Bu kritik eşleşmede ilk maça gidelim öncelikle. on bir Nisan iki bin yedi günü Hüseyin Avni Eker'de oynanan karşılaşmanın hakemi Selçuk Dereli'ydi.
Fortis Türkiye Kupası'nda yarı finalin ilk ayağında Trabzonspor Avni Aker'de Kayseri Erciyesspor'u ağırlıyor. Maçın hakemi Selçuk Dereli, Sergey Diye'nin ortası, Çağdaş ve Cenk topa birlikte yükseldi. Bu pozisyonun ardından Çağdaş bir sakatlık yaşıyor Trabzonspor'da. Burnuna aldığı darbe. Çağdaş sonrasında oyuna devam etti. Cenk uzak bir mesafe. Cenk'in şutu out. Derinlemesine top Gökdeniz kontrolü güzel. Ceza alanında karşı karşıya vuruşunda top dışarı çıkıyor. Gökdeniz'le gole yaklaştı Trabzonspor. Yine Gökdeniz. Rakibinden sıyrıldı. Gökdeniz kaleye baktı. Sert şut, Orkun uzandı. Sonrasında direk. Gökdeniz'le etkili oldu Trabzonspor. Yerden pas. Cenk ve Çağdaş arasındaki mücadele. Cenk'in faul yaptığını belirledi Selçuk Dereli. Pozisyon tekrar tekrar görüntüye geldi. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Umut'un pası, Gökdeniz koşuyor. Gökdeniz çaprazda, yerden vuruş Orkun. İkinci pozisyon Ersen Martin. Çok kritik bir müdahale Ergün'den. Orkun takım arkadaşı Ergün'ü tebrik ediyor. Kayseri Erciyesspor atağa kalkıyor. Mehmet Eren yerde kaldı Hasan'ın darbesiyle. Sarı kart Hasan'a, sert bir hareket. Sergey Diye'nin pası. Orta uzak noktaya Mustafa Sarp dışarıya. Sergey Diye. Uzun top. Lazarov koşuyor. Lazarov topla buluştu. Lazarov rakibini geçti, açı dar. Çevirdi. Cenk'in vuruşu isabetli değil. Cenk'le gole çok yaklaştı Kayseri Erciyesspor.
Mustafa Sarp. Lazarov. Şut açısı arıyor. Vuruşu top yandan dışarıda. Sergediye. Gökhan'ın pası. Mehmet Eren koşuyor. Mehmet Eren ceza alanında pasını aktardı. Lazarov tamamlıyor. sekseninci dakikada Kayseri Erciyesspor öne geçiyor. bir sıfır. Orkun'un gol sevinci. Bulgar oyuncu Lazarov takımını öne geçirdi. İşte Mehmet Eren aldı atlıyor. Lazarov bu ikramı geri çevirmiyor. Trabzonspor beraberlik arıyor. Yattara. Yattara ortaladı. Ferhat vurdu. Kürşat ayak koydu. İlk maçı bir sıfır Kayseri Erciyesspor kazanıyor.
Rövanşsa yirmi beş Nisan iki bin yedi günü Kayseri Atatürk Stadı'nda oynandı. Finalde Beşiktaş'ın rakibini belli edecek karşılaşmanın hakemi Cüneyt Çakır'dı.
Fortis Türkiye Kupası yarı final rövanş maçı Kayseri Erciyesspor Trabzonspor karşı karşıya. İlk maçı bir sıfır kazanmıştı Kayseri Erciyesspor. Maçın hakemi Cüneyt Çakır. Umut çapraz pozisyonda savunma topu kornere gönderdi. Ceza alanı. Yattara. Yattara iyi döndü. Vuruşu isabetli olmuyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. İlk yarıdan gol sesi çıkmadı. Gökdeniz'in pası. Umut plase vuruş ve top ağlara gidiyor altmış birinci dakika. Trabzonspor deplasmanda öne geçiyor Umut'un golüyle. İşte Gökdeniz'in bu pası. Umut hareketlendi. Kaleci Orkun'u böyle mağlup etti. Yattara sağ kanattan hareketlendi. Yattara'nın ortası. Gökdeniz uzandı. Elle oynama itirazları var. Oyun devam ediyor. Ceyhun yerden pas. Sonuç gelmedi ataktan. Kayseri Erciyessporlu futbolcuların itirazları var. Maçın hakemi Cüneyt Çakır'a. Bu itirazların ardından Mustafa Sarp sarı kart gördü. İşte Gökdeniz'in pozisyonu. Orta geldi. Kafa vuruşu, Kürşat sonuç alamıyor. Kayseri Erciyesspor beraberlik golünü arıyor. Mehmet Eren yerde kaldı, oyun devam etti. Ergün Teber, Emre Toraman. Uzak mesafe. İlhan gol pozisyonu son anda araya girdi. Trabzonspor'da Hasan. Mehmet Eren. Yerde kalıyor, Ayman'ın müdahalesi. Sarı kart Ayman'a çıkıyor. Ayman'ın tepkisi var Mehmet Eren'e. Sonrasında tansiyon yükseliyor.
Lazarov araya girdi. Mehmet Eren çok sinirlendi. Emre Toraman da takım arkadaşını sakinleştirmeye çalışıyor. Ve bu gerginliğin ardından Mehmet Eren de sarı kart görüyor. İşte Ayman ve Mehmet Eren arasındaki mücadele. Ceyhun serbest vuruşu kullandı. Umut yükseldi, top üst ağlarda. Son anlar artık karşılaşmada. Umut'un kafa vuruşu sonuç getirmiyor. doksan dakikalık normal süre Trabzonspor'un bir sıfırlık üstünlüğüyle tamamlandı ve maçta uzatmalara geçiriliyor. Gökdeniz. Üst üste çalımlar. Gökdeniz ceza alanına girerken yerde kaldı. Ali Turan'ın müdahalesi ve kırmızı kartla oyun dışında kalıyor Ali Turan. Bariz gol şansı olarak değerlendiriyor bu pozisyonu Cüneyt Çakır. Kayseri Erciyesspor on kişi kaldı. Ali Turan oyun dışında. Maçta yüz üçüncü dakika. Uzatma bölümünde ikinci devre Gökdeniz ve Kürşat arasındaki mücadele. Gökdeniz penaltı bekliyor, oyun devam etti. Uzatmalarda da skor değişmiyor ve maçta penaltı vuruşlarına geçiliyor. Finalisti penaltılar belirleyecek. Umut geliyor. Umut topu ağlara gönderdi. bir sıfır. Lazarov güzel vuruyor. bir bir. Yattara geliyor bu kez. Yattara plase vuruş. iki bir önde Trabzonspor. Sert vuruş Cenk'ten iki iki. Celalettin üç iki önde Trabzonspor. Emre Toraman geliyor. Emre Toraman'ın vuruşunda top üst direkten döndü. Avantaj Trabzonspor'da. Ömer Rıza bu avantajı kullanamıyor. Bu top da direkten geri geldi. Top çizgiyi geçmedi. Kürşat penaltıyı gole çevirdi. üç üçlük eşitlik var. Gökdeniz dört üçe getirdi skoru. Mehmet Eren topu ağlara gönderiyor ve seri penaltı vuruşlarında dört dörtlük eşitlik. Birebir penaltılar. Hüseyin vurdu, kaleci Orkun uzandı. Orkun'un müthiş sevinci. Hüseyin topu ağlarla buluşturamıyor. Ergün Teber bu penaltıyla Kayseri Erciyesspor'a finali getiriyor. Penaltı vuruşlarında rakibine beş dörtlük üstünlük sağladı Kayseri Erciyesspor ve Fortis Türkiye Kupası'nda ilk finalist Kayseri Erciyesspor oluyor.